Baksana, hep yıkıldı her yer.
İnşallah önemli bir şey yok.
Merkezden ekip ve istasyonlarımıza, merkezden ekip ve istasyonlarımıza. Şu an ilimizde güçlü bir deprem hissedildi. Tüm ekip ve istasyonlarımız bölgelerinde herhangi bir olumsuzluk olması durumunda ivedi merkeze bilgi.
73 352 322 merkez.
Tamam, dinliyorum.
Efendim, bu Kızılay Kan Merkezi yanında bir bina yan yatmış şu anda. Biz olay yerindeyiz şu anda.
Doğru efendim. Bilgileri aldım. O konular aktarıldı. Bilgimiz var. 110'a bilgi aktarıyorum ben.
73-10 merkez. Dinliyorum efendim.
Merkez Kızılay Kan Bankası'nın iki arka sokağında bir bina daha komple çöktü. İçinde vatandaşlar var.
Deprem olduğunda iş yerinde oturuyordum. İlk depremi hissettiğim zaman misafirim de vardı, masamdaydım. Fark ettik. Tabii olayın şokuyla biz de bir hareketsiz kaldık. Telsizi açtığımda Kızılay Kan Merkezi'nin oradan ilk anonsun geldiğini duydum. Hemen apar topar Kızılay Kan Merkezi'nin oraya intikal ettim. Gördüğüm manzara yan yatmış binalar vardı. Balkonlarda insanlar çığlık çığlığa kurtarılmayı bekliyorlardı.
Dinliyorum efendim.
Bu 249 Taksim 2 sokağı İvedi itfaiye gelmesi lazım. İçeride vatandaş ve çocuklar var. Apartman yıkılmak üzere.
Haydar Aliye Caddesi 286 sokak kavşağı, Çorbacı Hizmet Kavşağı efendim. Burada bina çöktü, komple çöktü. Bilginiz olsun, biz bölgeyi seyir halinde kontrol ediyoruz.
Oraya gittiğimiz anda ben şunu fark ettim. Biz vatandaşın durumunun yani resmini çekiyoruz, fotoğrafını çekiyoruz. İşte burada şu bina yatmış, burada şu olmuş. Benim kendi binalarımda hasar olup olmadığını inanın 3-4 saat sonra aklıma geldi. Bizim polis karakollarımızda bir çökme var mı? Benim personelimde bir şey oldu mu? İlk önce vatandaşı düşündük yani. Ve hepimiz koşturduk oraya. Tüm ekiplerim sokaktaydı. Tek tek nerelerde ne var? Çünkü bir yandan yola çıkacak ekipler ne kadar bir kuvvetle gelmeleri lazım? Neye ihtiyaç var? Herkes bize soruyor bunları. Kaç yerde bina çok çöktü? Kaç yerde bina yan yattı? Kaç yaralı var? Kaç ölü var? Bunların tespit edilmesi hızlı hareket etmemiz açısından bize soruyorlar. Biz de elimizden geldiğince yapıyoruz ama yani dediğim gibi o günü asla ömrüm boyunca unutamam yani.
Başlasın. Bölge amirlerinden bir çevrim alsın. Nerede sıkıntı var? Trafiğin ilerlemediği bir yer var mı? İlk önce ona bakalım. Şu anda neresi en ağır şekilde hasar gördü onu tespit etmeliyiz. Oraya itfaiye, ambulans gelebilmeli. Bu şekilde değerlendirin. 54-16 çevrim al bölge amirlerinden.